Lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Real'in Casillas'ı, Chelsea'nin Courtois'ı, reklama hiç gerek yok, mesele yürek olması. 90'dan çıkarışı, muhteşem uzayışı, Giresunspor'umun eser altını.
Her hafta gazetedesin, haftanın karmasında. Dani Alves misali ortalar tam kafaya. Etkili futboluyla, ayakta kalışıyla, Berkan Yıldırım senin yerin bambaşka.
Onundur duran toplar, onundur frikikler. Hep sende takılıyor sağ açıktan gelenler. Marcelo, Jordi Alba bir seçim yap deseler, sol bekte büyük cevher İsmail Dinler.
Ne kadar översek az, Pepe yerini tutmaz. Top geçer adam geçmez, kale gibidir yıkılmaz. Kafa topu bırakmaz, onun korkusu olmaz. Herkes vazgeçer ama o Özgür Yılmaz.
Memleket sevdasıyla savaşıyor sahada. Giymiş kutsal formayı tam 28 numara. Haksızlığa gelince o biraz agresiftir. Giresun'un çocuğusun Onur Demir.
Sıra geldi bak ona, adam gibi adama. Iniesta seyretse veda ederdi futbola. Kaya gibisin kaya, hey çağrı orta kaya. Nazar değmesin sana, yürekten oyna.
Takımda paslaşması, kaleciyi asması, sanırsın Barcelona'ydı onun altyapısı. Nereye koyarsan koy, tam bir görev adamı. Anlatmaya gerek yok Rıdvan Sağlam'ı.
Çok kısıtlıydı zaman, kolay oldu alışman. Oynadığı futbolla gönlümüzde taht kuran. Ne eksiğin var ulan senin Toni Kroos'tan. Kimseye değişmeyiz, Ali candır can.
Giyer 7 numara, sanırsın Quaresma. Her maçta kanatları çevirirsin otobana. Golü attıktan sonra koşmuştun taraftara. Abdülaziz nasıl koymuştu korduya.
O tam bir hiperaktif, yerinde duramıyor. Açılın yoldan, Henry'nin veliahtı geliyor. Defanslar çok çaresiz, sürekli bel kırıyor. Kanatlandın uçuyorsun David Tablo.
Gol nasıl atılıyor? İzle Karim Benzema. O senin gibi gerek duymuyor ki Ronaldo'ya. Bütün yükü sırtlanır, takımın kaptanıdır. Kralların kralısın Ergin Çakır. La lay la lay la lay lay la lay la lay la.